Herkese merhabalar. Kalbinizdeki kişinin mesajına bakıyoruz. Size ne söylemek istiyor bakalım. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beğeni, yoruma da kalp bırakarak bu enerjiyi aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kalbinizdeki kişi bunları yerine getirdiyseniz hemen mesajını alalım. Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Sizden uzaklaşmış olabilir bu kişi. Yalnız kalmaya ihtiyacı varmış, kafasını toplamaya ihtiyacı varmış. Sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Evet, geri dönmeyi çok düşünmüş aslında kişi ama yine de orada bir seni çok merak ediyorum, sizi çok merak ettiğinden de bahsediyor kişi. Size gelmeyi düşünmüş ama bunun için hazır hissetmediğini, beklentilerini yerine getirip getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Yani sizin istekleriniz, talepleriniz veya sizin nasıl bir aşk istediğiniz, ilişki istediğiniz konusunda kişi bunları yerine getirip getiremediğinin çok bilmiyor aslında. O yüzden de kafası karışmış arkadaşlar. Evet, acaba devam etsem mi, etmesem mi, ne yapsam, biraz kafamı toplamam gerekiyor dedi mesajda arkadaşlar. Alın ve kabul edin. Hoşça kalın.